Gazze'deki ateşkes anlaşması bir sınama ve şüphe dönemine girerken Aksa tufanına liderlik eden ve güçlü askeri mekanizmaya sarsılmaz bir kararlılıkla karşı koyan komutan Yahya Sinvar. Korkmadı, imkanı varken Gazze'yi terk etmedi.
وشعبنا احنا في غنى عن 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 مثل هذه المواجهات وهذه الحروب.
İsrail'deki hücre hapishanelerinden Hamas hareketinin liderliğine, karar merci konumuna, İslami Üniversitesi'ndeki öğrenci sıralarından saha operasyonlarının planlanmasına uzanan bir yolda ilerleyen Yahya Sinvar, inandığı davasını omuzlarında taşıdı.
ومجاهدون أصابعهم لا تنزل عن الزناد.
Gazze'de soykırım devam ederken Hamas'ın askeri kanadı Kassam Tugaylarıyla birlikte ön cephede savaşırken görüldü. Tıpkı içinden çıktığı, kaderlerine ortak olduğu Gazze'liler gibi soykırımcı İsrail'in ağır bombardımanı altında üç gündür yemek yememişti. Arkadaşlarıyla beraber Gazze'de barbar İsrail güçleriyle çatışmaya girdi. İşgalci güçlerin en büyük korkusuydu. Sık sık her yerde arandığı ilan ediliyor, başına ödüller konuyordu. Teslim olmadı. Düşmanın vereceği en büyük hediye beni öldürmesidir, diyordu. Yahya Sinvar bir elinde silahı, bir elinde bastonuyla şehadete yürüdü. Korkmadı. Katil İsrail ise şehit olduktan sonra bile Sinvar korkusunu gizlemedi, cansız bedenini teslim etmedi.
ومجاهدون أصابعهم لا تنزل عن الزناد. إن بلايا غزة تحمل المنايا.
on altı Ekim Komutan Yahya Sinvar'ın şehadetinin birinci yıl dönümü. Askeri yeleğini giymiş, çatışma halinde ilerleyen ve geri çekilmeyen. Şehit komutan Yahya Sinvar tam bir yıl önce Rabbine işte böyle şehit olarak kavuştu.
يقتلون بل ونحيا لا يموت الشهداء، نحن طوفان لأقصى.
Aksa tufanının üç yüz yetmiş yedinci gününde çatışma içindeki Yahya Sinvar'ın şehadeti açıklandı. Bu savaş bölgenin çehresini değiştirmek üzere olduğu, tüm büyük küresel güçlerin askeri ve istihbarat desteğiyle katıldığı, modern çağdaki en vahşi soykırım suçları karşısında halkın kahramanlık ve direnişiyle dolu bir savaştı. Şehadetinin birinci yıl dönümünde Yahya Sinvar'ı rahmetle anıyoruz.